O başka yarışma aşkım. Aşkım mı?
Aklıma geldi. Aşkım mı?
Bu bugün bana da oldu ya. Değil mi Melek?
İlişkimiz hızlı ilerliyor.
Ne alakası var ya?
Aa, aşkım. Bir baktım telefonda böyle bir ses.
Şarkı çalla dinleyek.
Zafer adam. Bir dakika, sen yanlış anladın, dur.
Dedikodu yapıyorsun, yeter ya. Yeter, ne sakalmış Allah Allah. Kökü bende, ister keserim ister Allah Allah.
Melek.
Beğenmediyse beğenmesin ama öpüşeceğiz mi sanki Nikah Amir'le, ne alakası var ya?
<laughs>
Lan beğenmemiş olabilir. Allah, ben beğeniyorum, sen beğeniyorsun. Kime ne amına koyayım ya?
Ben beğeniyorum zaten. Sen
O zaman ne anlatıyorsun? Ne konuşuyorsun ya?
Ya ne diyeyim misafir şimdi Zafer.
Neyse ortalık.
Yerim bak seni.
Tamam geç ilgilen misafirsin.
Ben boncuk takacağım o zaman. Oldu mu Zafer o? El yapımı
ayran çalkalıyorum da.
Maşallah.
Abi bu sakallar da bir size ayrı bir hava katmış ha.
Bir değişik oldu ya ben.
Oğlum burada ucuz ucuz. Kullanabiliyoruz tabii. S3 mini vardı. S3 mini vardı önceden bende.
Clash of Clans oynamadın abi?
Mini bir de mini.
O ne oğlum?
Güzel oyun.
Oyun bilmem ben 100
Yani.
Yok, sadece camlara.
Birbirinizi değil, camı yani.
Yok, cama. Camın ardındaydı.
Kapıda bekleyen biri var. Ha, geldi galiba.
Ben çıkabiliyor muyum?
Geldi.
Amirim.
Suçlusan.
Birbirimizle alakalı değil, camlara yaptık diyor. Yani camı o an istemişler sanırım.
evet, Diyorum, cama kerkindiler birlikte. Öyle söyleyeyim.
Yani cama bir soralım şikayetçiler mi diye.
Yemek yiyoruz, gel.
Mahmut Bey desek peki?
Gel Erşan abi, nasılsın?
Olur.
İyiyim, sen nasılsın?
Bu ne lan? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Lan!
Lan gene sen yaptın değil mi? Orospu. Kim o? Hürriyet <laughs> bedel diye bağırıyor adam. Ha Şaban.
Ben şunu abi.
Ne gülüyorsun oğlum?
Nasıl ölçeceğiz? Neresine sokacağız şeyi?
Termometreye sokacağım bu sefer.
Termometreyi.
Niye bir şey sokuyorsun?
Olmadı.
Eren doktorum neden bir şey sıkıştırıyorsunuz bana? Rica ediyorum.
Olmadı, direkt alnından ölçelim istiyorsanız.
Amından ölçeceğim.
Nerede?
Hayır, alnımdan hayatım.
Sarımsak.
Alın alın. Alın hayatım.
Sarımsak.
Oradan ölçersen çok yüksek çıkar hayatım ya.
Alnından ölçeceğiz işte.
Neyden? Gitme. Gel gel bir ölçelim ötesini.
Metin amca canın acıdı mı? Ben sana çetimi açtım.
Orası çocuğu.
Yapacak bir şey yok, yanlış oldu.
Metin Bey.
Öyle bir şey yapmak istememiştik.
Efendim?
Ama senin arkadaşın o.
Beni kurtarabilir misiniz?
Allah şuradaki.
Ah.
Allah kurtarmasın.
Hangisi?
Kendi kendimi kurtarayım. Ben kaçıyorum.
Aha.
Ne oldu?
Gel gel.
Yeter.
Çeşme açık kaldı galiba içeride.
Benim de çisim geldi. Çok çisim geldi.
Buyur sen de gir istiyorsan.
Yok yok bekleyeceğim.
Bekleyecek misin? Şimdi boğulursun falan, Allah korusun.
Neydi lan animasyon?
Heh tuttum.
Tamam. Buyurun doktorum.
Ağzımıza sıçsaydın beş tavlı, hadi gidelim.
Dikkat
Dikkat içme içme onu. İçme onu.
İçme onu, yok, içme onu, yok. Yok, değil o.
İçme onu, içme.
Aman.
Böcek var dedim.
Aman. Aman.
Böcek mi var diye bak.
Abi devam et abi.
Tamam. Ben bu soygunu Cabbar'a, Doruk'a, Kahraman'a, Altın Harflerle ve Yılmaz Kuzey'e armağan ediyorum arkadaşlar.
Orospu çocuğu Dobe.
Bravo.
Dobe.
Helal.
Orospu çocuğu Dobe.
Dobe nasıl?
Yani uzun bir zaman oldu. Güzel oldu. Böyle soygunları biliyorsunuz biz yapıyoruz ama hakkından gelerek yapıyoruz. Bu sefer de hakkından geldik.
Emekçinin hakkını vereceksin.
Yani şöyle söyleyeyim, ben arabaya bindim ya, benim böyle götümden terler aktı ama Atlas verdi.
Ben düşünebiliyorum abi seni.
Canın aynı alacağız. Geri kalan parayı da aramızda bölüştürürüz. Komodo'yu Ryder'a vereceğim.
Abi o zaman bana bölüştürmeyin. Benim diğerlerini alsın yani. Komodo'yu alıyorum sonuçta ben.
Tamam, Komodo'yu alırsın sen.
Bana hiç para vermeyin yani. Okey.
Ben Cabbar abi aramaya gideceğim.
Nasıl?
Cabbar abi
Aga be.
Abi aynı.
Tatile gideceğim.
Ha, Mila'yı arayayım doğum günü.
Ne oldu ki?
Doğum günüymüş.
Aa, bugün
Oh Şahan abi 10 bin dolar G G G G G.
Umarım gece karşılığını alırım.
<laughs>
Ne gülüyorsun abi?
Çok hızlı lazım yardım, gelebileceksiniz.
Ben sağda aldım görmüş.
Ah! Allah'ım. Abi çok iyi ya yani. AK çok iyi bir silah. Yapabilecek hiçbir şey yok. Ellerine sağlık.
Bakayım arkana. 3 adım ileri.
Bana zarar vermeyin.
Bakacağız. Verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Dönme önünü, almayayım gırtlağını.
Tamam.
Oyna, bir yeteneklerini göreyim.
Nasıl oynayayım?
Oyna.
Ne oynayayım?
Dayarım gırtlağına.
Tamam, tamam. Yeterli mi?
Üstünü çıkart.
Evet.
5 adım atalım ileriye doğru. Bir yeteneklerini göster bakayım. Yeteneklerini göster. Bir yeteneklerini göreyim, yeteneklerini göster. Hadi bakayım. Biraz hadi.
Allah kahretsin ya. Oluyor mu?
Oluyor oluyor. Hadi canım devam edelim. Dikkatli ol.
Burada, burada.
Tamam A bende, A
Ah ah ah. Hayır ya. Hayır ya.
Allah'ın doğasıyla yaşıyorum.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
İlerle sen, ilerle. İlerle, imkan kaç, ben çatışacağım. Düşme sakın.
Düştüm. Düşeceğim, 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 düşeceğim.
Düşme, geldim.
Düşeceğim, düşüyorum, düşüyorum. Her yerim dolu amına koyayım.
Tamam oğlum, zaten cezası var.
Bu adam çatışma bölgesinde değil mi?
Biz de salağız zaten. Hani
Bu adam çatışma bölgesinde değil mi?
Ya Arat.
Ben saldırmıyorum yalnız. Ayıp ediyor, ben saldırmıyorum yalnız.
Arat, biz arkadaşla bugün motelde buluştuk, tamam mı? Alo alo laştık böyle. He.
Alo alo.
Ulan numaran yok, numaran yok. Numaran yok.
Nasıl numaram yok ya?
Telefonuma bakın, numarası yok bende.
Ya her neyse.
Oğlum senin üstünden doping ve benzeri şeyler çıkmadı mı?
Çıktı.
Sana giren girdi.
Amına koyayım ya.
Şey mi diyeceğiz? buyurun Çıkın, olayla alakanız yok.
Tamam işte bak. Bak şimdi bekle, dinle.
Bunu mu bekliyorsun?
Bu ne ya? Oha, yumuşacık.
Abla benim saçlarıma
Ne?
Ne oluyor, ne diyorsunuz Ne yapıyorsunuz siz orada?
Ne yapıyorsunuz?
Polis çağıralım mı?
Ne yapıyorlar bunlar ya?
Anlamadım ki ya. Çekti kenara. Ne yapıyorsun Su?
Ya ne yapıyorsun?
Su ne yapıyorsun Su?
Bir şey yok.
Su da fırsat.
Gidiyorum, gidiyorum. Tutun beni. Elim
Calculated hareket bu arada. Bayağı 10 numara hareket.
Diyorum ya, elmas nasıl?
Tamam, olayı en baştan anlatıyorum, dur.
Adam trafik kazası geçirmiş, ne alakası var bununla konunun?
Ya herhalde kavga ettiler de hız yaptı Elmas Hoca da motorla kaza yapmış. Kaza sonrasında kaburgalarda kırıklar, ondan sonra kırıklardan ötürü akciğer zedelenmiş. Sol alt lobda bir kanama mevcuttu. Sonra beyne bir tane pıhtı atmış falan filan. Onların müdahalesini yaptık o şey amirim.
Anladım. Şu an yani duruyor mu o
Ama şu an hayır, şu an bütün şeylerine müdahalede bulunduk. Herhangi bir komplikasyon gelişmedi. Durumu stabil.
İyi yani. Çıkar yürür.
Uyanmasını bekliyoruz. Aynen.
Heh. Kadın nerede?
Kadın da yanında.
Aa! Kolay gelsin.
Vallahi.